Merhaba, N Kolayca Yatırım Fon Gündemi'ne hoş geldiniz. Ben Aktif Portföy Satış Pazarlama Direktörü Gözde Bartın. Bugün e, Genel Müdür Yardımcımız Kıvanç Manzakoğlu ile beraberiz. Hoş geldiniz Kıvanç Bey.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Geçtiğimiz hafta e, bist yüz endeksi dokuz bin altı yüz elli iki puanla aslında olumlu bir kapanış yaptı. Fakat hem salı günkü e, enflasyon verisi hem de e, geçen hafta katılım endeksinden bir takım hisseler çıkarıldı. Türk Hava Yolları, Pegasus, e, Coca-Cola gibi bir takım hisselerin çıkarılması bir volatilite oldu. Bu tarafta görüşünüz nasıl? E, endekste bu e, yükseliş devam edecek mi?
E, açıkçası on bir binin üzerine iki kere denedikten sonra orada tutunamadık ve oradan sonra, e, kademe kademe aşağıya düşen bir piyasa görmüştük. sekiz bin altı yüzler civarında da sekiz bin beş yüz sekiz bin yedi yüz arasında da bir taban oluşumu zaten oluşmuştu. Orada alıcıların güçlendiğini görmüştük. Ardından da Amerika'daki Trump galibiyeti sonrasında da bir nevi yukarı hareket bir tetiklenmiş oldu. O günden sonra da e, kademe kademe gelen olumsuz haberlere de çok tepki vermeden yukarı doğru devam ediyor piyasa. Bahsettiğiniz gibi enflasyon beklentilerin üstünde çıkmasına rağmen açıkçası çok da bozulmadı ve faiz indirimini fiyatlamaya devam eden bir Borsa İstanbul gördük. E, katılım endeksindeki değişiklikler oldukça majör. Yani onu da, e, söylediğiniz, e, biraz bahsettiğimiz önemli. E, çünkü, e, Türk Hava Yolları endeksteki en önemli şirketlerden biri ve katılımdan çıkması bütün katılım fonlarını etkilemiş oldu. Toparlayacak olursak tabii şeye de değinelim bu arada. Hani o da borsa üzerinde böyle kısa bir etki yarattı. E, Kore tarafından gelen hani böyle sıkı yönetim ilan edildi sonra geri çekildi gibi böyle bir, e, haberler de oldu. E, güneyimizde Suriye'de, e, bazı gelişmeler var.
Hı hı.
Toparlayacak olursak, e, sonuç itibariyle Borsa İstanbul'daki faiz indirimi fiyatlaması devam ediyor. Ha, yatırımcılar, e, çok altını çizerek birkaç kere söylemiştik bu sekiz bin altı yüz civarını.
Hı hı.
Yukarıdaki seviyeleri de merak ediyorlar açıkçası. on bin psikolojik bir seviye. Yani on binin üzerinde de hemen on bin iki yüz iki yüz elli gibi bir hedef var. Bunlar kısa vadeli hedefler. Destek bölgemiz de bir önceki, e, trend direnci olan dokuz bin beş yüzler civarı. Dolayısıyla da hani yatırımcılar bu seviyelere dikkat etsinler, e, kısa vadede. Ama uzun vadeli olarak biriktireceğim, biz fonları biriktirmek için portföyümüze küçük küçük alıyoruz diyen yatırımcılar için de ben aynı şeyi tekrarlayacağım. E, her zaman, e, Borsa İstanbul'da düşüşleri alım fırsatı olarak görmeye devam etsinler. Son bir şeyi de e, belirtmekte fayda var. Fiyat kazanç oranları borsalardaki ucuzluk pahalılığı e, gösteren bir göstergedir. E, yatırımcıların aklında kalması için şu an e, Borsa İstanbul'un ortalaması yedi ile yedi buçuklar arasında fiyat kazanç oranları. Ha, bizim Borsa İstanbul'umuzun tarihi ortalamaları aslında on ve on buçuk arasında, onların üzerinde.
Hı hı.
Dolayısıyla da hani insanlar karşılaştırmayı görünce daha iyi anlayabiliyorlar. Hala ucuz seviyelerdeyiz işin özeti.
Evet, hala alınabilir seviyelerdeyiz.
Doğru.
Peki fonlar tarafında e, yine hisse senedi seçmekte zorlanan, belki sepet olarak bizim e, yönettiğimiz fonlardan almak isterlerse yatırımcılarımız hangi fonlar ön plana çıkar şu dönemde? Hani yurt içi hissede hani hep A S J söylüyoruz ama hani sizden de bir e, görüş alalım.
Tabii ki bizim bütün fonlarımız olduğu gibi hisse senedi fonlarımızı da oldukça aktif yönetmeye özen gösteriyoruz. Oldukça seçici şirketlere içine koymaya özen gösteriyoruz. Burada katılım hassasiyeti olan yatırımcılar M P S'yi, katılım hassasiyeti olmayanlar da A S J üzerinden aslında daha çok ilerleyebilirler. Yüksek likiditesi olan fonlarımız bunlar. Diğer fonların hepsinde de mesela M M H fonumuzda Endeks otuz fonu, Endeks otuz kadar getirsin, ben Endeks otuza kadar getiriye razıyım diyen daha konservatif yatırımcılar için de M M H fonunu ön plana çıkartabiliriz. Ama tabii bu şu demek değil. Diğer enerji sektörüne ilişkin fonumuz da var, E N J fonumuz da var.
Hı hı.
Halka arz fonu çıkarttık, H R Z kodlu, Fly var, o da havacılık ve dolayısıyla da hani A S J ve M P S, M M H üçünden birini seçtikten sonra ya da üçünü de alabilirler.
Tema, tema fonları. Hı hı.
Onun yanına da beklentilere göre e, tema fonlarını da e, tabii ki.
Yatırım yapabilirler. Biraz da e, yurt dışına e, geçeceğim şimdi. Biraz oradan bahsedelim. E, yine geçtiğimiz hafta Trump'ın e, X'e alternatif kurduğu bir platform var. Truth Social platform. E, burada bir takım ek gümrük tarifelerinden bahsetti. Meksika, Kanada ve Çin e, tarafına bir takım ek gümrük vergileri getireceğini söyledi. E, tabii ilk etapta bu aslında olumlu e, karşılandı ama yani sonrasında gelecek olan misilleme e, vergiler göz önünde bulundurulduğu için biraz Amerikan on yıllıklarında yukarı yönlü hareket oldu. E, biraz yani yine Fed üyelerinin yani yüzde altmış altısı Aralık ayında bir faiz indirimini yine öngörüyor. Hani şu anda e, aksi bir durum yok ama hani bu tarafta faiz indirimlerinde biraz daha temkinli davranılır mı diye bir endişe e, oldu açıkçası. Hani burada kısaca Amerikan borsalarında, yurt dışında siz ne düşünüyorsunuz? Nasıl, gidişat nasıl olur?
Bir kere seçimlerin atlatılmış olması oradaki hareketi oldukça netleştirdi. Zaten Fed faiz indirimlerine başlamıştı. Borsalara Nasdaq başta olmak üzere S and P, Dow Jones, e, Amerikan borsalarına bir ilgi vardı. Trump'ın hem kongreyi hem de başkanlığı ezici şekilde almasından sonra hareket iyice netleşmiş oldu. Ama tabii dediğiniz gibi, e, burada Trump da hani oldukça volatiliteyi yükselten bir lider olduğu için yaptığı açıklamalarla, işte Çin'le olan münasebetiyle, Rusya'yla olan münasebetiyle. Dolayısıyla da hani böyle bir risk de söz konusu, bunu hani göz ardı etmek de, e, yanlış olur.
Hı hı.
Ama, e, Trump bir de Amerika'daki büyümeyi hedefe koyan bir lider. Yani, e, bunu da yapmak için elinde ne silah varsa da bunu kullanmaktan da çekinmiyor. İşte altındaki Fed'in başkanıyla, e, didişmelere, e, ya da diğer ülkelerle didişmelere kadar, yani burada biraz işin kantarın topuzunu da kaçırdığı dönemlerde olabiliyor.
Hı hı.
Ama günün sonunda Trump dediğiniz zaman Amerika'daki büyümeyi hedefe alan, iç, e, piyasadaki genişlemeyi odağa alan bir, e, ekonomi politikası güdecektir. Burada, e, Çin'e karşı bazı vergiler koydu ama Çin de en son, e, yaptığı açıklamada birkaç tane böyle ki, e, ürüne onlar da karşı Amerika'ya satışı ile ilgili bir kota koydular. Dolayısıyla da bunları artık biz güncel olarak <laughs> göreceğiz.
Hı.
Sürekli bunlara alışmamız lazım. Ha, günün sonunda ne yapmak lazım? Amerika'daki borsalar yukarı doğru devam edecek. Yani burada aksi bir pandemi ya da büyük bir olay görmediğimiz sürece mevcut veri setinde bilgimize dayanarak, e, düşüşleri, e, alım yönünde değerlendirmekte fayda var Amerikan borsaları için. Dediğiniz gibi faiz indirimi, e, bekleniyor ama daha sonra işte yapacağı atamalar, yapacağı açıklamalar ve gelecek olan, e, Amerika'daki datalar da, e, faiz indirimlerinin hızı ve devamlılığı açısından önemli olacaktır.
Hı hı.
Yani bu ay yapıp belki bir ay bekleyebilir, belki iki ay bekleyebilir.
Hı hı.
Trump bunu istemeyecektir.
Hı hı.
Ama, e, oradaki datalar da, e, süreç de önemli.
Bir yön verecek.
Orayı da yakından takip etmekte fayda var. Evet, ana trend yukarı.
Tamam.
Onu net söyleyelim.
Hı hı.
Ama hani dalga boylarına dikkat etmek lazım.
O zaman bu bağlamda şimdi gerçi teknoloji temalı bizim katılım fonumuz, C P U, C P U kodlu fonumuz. Yani yıllıklandırılmış, yani yılbaşından bu yana, e, yüzde elli iki gibi bir getirisi var. O zaman bu tarafta bu tarzda fonların, yani yine portföyümüzdeki G P T gibi, C P U gibi fonların da yurt dışına yatırım yapan M J B gibi fonların da yukarı yönlü hareketine devam etmesini bekleriz.
Hı hı. Tabii, tabii. Burada tabii, eee, Amerikan borsalarının etkisinin yanında bizde de faiz indirimi konuşulduğu için şunu bilmiyoruz.
Hı hı.
Faiz indiriminin hızı geçtiğimiz dönemlerdeki gibi, eee, Türkiye'deki genişleyici politikaların hızı geçtiğimiz dönemlerdeki gibi olmayacağı öngörülüyor. Dolayısıyla da kur işte T L, eee, dolara karşı değerli kaldı. Enflasyonun daha altında bir getiri oldu dolar T L'de. Önümüzdeki dönem içinde genel konsensüs bu. Eğer, e, faiz indirimleri hızlanırsa şu ana kadar dolar T L tarafından Biz bu bahsettiğimiz yabancı fonlara bir olumlu etki olmadı. Bir de kur etkisinden de, eee, söz edebiliriz. Dolayısıyla da hani yukarı potansiyel, eee, hem Amerikan borsaları hem de kur diye bakmak lazım. Her ikisinden de et, olumlu etkilenebilir.
Hı hı.
Faiz indirimlerinin hızı burada, e, Türkiye'deki, e, gelişmeler açısından kritik olacak.
Yine, e, aslında her konuşmamızda, her programımızda bahsettiğimiz, e, nadide konularımızdan, e, altın ve gümüş. Şimdi tabii jeopolitik riskler de azaldı. E, bunun da etkisiyle, e, düşüşe geçti. Hani burada çok soru geliyor. Çünkü, e, bir dönem çok, e, alan yatırımcılar oldu. Hala iştah var, yani almak istiyor yatırımcılarımız.
Hı.
Siz ne düşünüyorsunuz altın gümüş hakkında, tekrar bir soralım.
Evet. Jeopolitik riskler azaldı dedik işte. Yani daha doğrusu piyasa böyle bir algı yaratıldı. İşte iki bin sekiz yüz dolarlara kadar yükselmişti ons altın.
Hı hı.
Trump'tan sonra iki bin beş yüz elli dolarlara kadar düştü. Zannetti ki piyasadaki oyuncular ya da yatırımcılar, e, Trump geldi düğmeye basacak, Rusya ile Ukrayna <laughs> savaşı git, bitecek gibi bir algı oldu.
Hı hı.
Halbuki günün sonunda bunun böyle olmadığını görüyoruz. Orada daha böyle önemli gelişmeler, e, olmaya başladı. Dolayısıyla da hani ben her zamanki gibi sigorta olarak portföyde altın ve gümüş bulundurma tarafındayım. E, yatırımcıların buradaki risk algısına göre oran değişebilir. Ama şeyi de göz önünde bulundurmak lazım. Yaklaşık on üç on dört aydır altındaki yukarı hareket bin sekiz yüz dolarlardan başlayan hareket iki bin sekiz yüz dolarlara kadar geldi. Yani çok ciddi bir yukarı hareket yapıldı burada. Dolar bazında çok ciddi getiriler oldu. E, T L e, kur tarafından da küçük de olsa olumlu etkilerle beraber çok ciddi, e, kazançlar oldu. Oradaki bu yükseliş kanalı iki bin beş yüz elli dolar aşağıda, iki bin yedi yüz yetmiş beş dolar da yukarıda gibi bir bant var. Yani bu trend yukarı, e, trendin aşağısına doğru iki bin beş yüz elli dolarlara doğru yakınlaşmalarda bence yine alıcılar güçlenecektir. E, üst tarafa yakınlaşınca da satıcılar güçlenecektir.
Hı hı.
E, zaten, e, malum yurt dışında tatil sezonu da başladığı için piyasadaki hareketler de hem borsalar tarafında hem altın ve gümüş tarafında da, e, biraz likidite de azalacağı için, e, bu yıl hani böyle kapatırız gibi ama önümüzdeki yıl için yabancı yatırım bankalarından da üç bin dolarlar gibi bazı hedeflerle raporlar gelmeye başladı.
Hı.
E, Trump düşük faiz, yüksek büyüme ve jeopolitik, e, riskler, yüksek volatilite yine hem altını hem gümüşü olumlu etkileyecektir. Biraz uzattım altın ve gümüş olunca böyle çok sevdiğim ürünler olduğu için.
Yok, biz de çok seviyoruz.
<laughs> E, Altın fonu ve gümüş fonları üzerinden yatırım yapmak, hep bunu vurguluyoruz, Eee, çok değerli oluyor.
Ee,
İşte alım satım makasından etkilenmemiş oluyor yatırımcılar. Bunları da mutlaka göz önünde bulundursunlar.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.